Aynalar bakmayın yüzüme dikti. işte yakalandık, Kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma. Başımın topma indi başıma. Suratımda her suç bir ayrı imza. Benmişim kendime en büyük ceza. Ey dipsiz beraklık. bir mahkeme. Acı hapsettiğim sefir yazdım. Nur topu günlerin kanına girdim. Kutsi emaneti Gidin, bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade. Dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah, kasap yerinde bebek. Merhamet, suçumdan üstün merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kefen, Göz yaşı noh tufanına Çıkamam aynalar, aynalar zindan. Bakamam aynada, aynada dişler. Beni beklemeyin, o bir hevesti. Gelemem, aynalar kes